Kısa bir aradan sonra yeni ürünleri deniyorum. Elimde iki tane makyaj bazı olduğu için birini yüzümün bir yarısına, öbürünü de diğer yarısına uygulayacağım. İki makyaj bazı da ciltte yapışkan bir yüzey oluşturarak makyajın kalıcılığını arttırmayı amaçlayan ürünler. NYX'in paketlemesi çok tatlı. Böyle bir ürün için gerçekten çok güzel olmuş. Ayrıca küçük görünse de gramajı Wet n Wild'ın ürününden daha fazla. İki ürünün de yapışkanlık oranı gayet iyi. Makyajımın kalıcılığını da arttırdıklarını söyleyebilirim. Bu ürünü yeni almadım ancak size ilk defa bahsedeceğim için bu videoda yer vermek istedim. Ürünün rengi gerçekten soğuk tonlu. Dağıtması çok kolay. Saniyeler içinde dağıtabiliyorsunuz. Ürünü birkaç kez denediğim için kalıcılığının da gayet iyi olduğunu gözlemledim. Merak ettiğiniz bir ürünse gönül rahatlığıyla şans verebilirsiniz. Bu tarz ürünlerden sıkılmış olsam da yine de merakıma yenik düştüm ve Flormar'ın yeni bronzerını ve iki allığını aldım. Ve bu ürünler kesinlikle beklentimin üzerinde çıktı diyebilirim. Ürünleri dağıtması oldukça kolay, pigmentasyonları yerinde. Bronzer'ın cilde verdiği sıcaklığı çok beğendim. Allıkların da ışıltısı çok güzel. Simsim durmadan ciltte doğal ıslak bir görüntü oluşturuyorlar. Ayrıca ürünlerin hiçbiri cildinizden yok olup gitmiyor. Kalıcılıkları gayet iyi. Cream Co'nun bu yeni allığını da aldım ancak bu videoda deneme fırsatım olmadı. Eğer merak ediyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Rengi gerçekten ilgi çekici görünüyor. Deneyeceğim diğer ürünleri de görmek için beni takip etmeyi unutmayın.